Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncu sayısını yükseltmesine neden olacak güncellemeler ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce TikTok'ta Zula'ya dönüş kampanyası başlatmıştım. Bu kampanya bir nokta iki milyon görüntülenmeye ulaştı. İzleyen ve beğenen herkese teşekkürlerimizi sunarız. Bildiğiniz üzere bu kampanya bir milyon olduğunda videoyu paylaşacaktım. An itibariyle bu videoyu izliyorsunuz zaten. Çok fazla uzatmadan videoya geçelim. En büyük sorunlardan biri olan hitbox sorunu. Şöyle size yavaştan videolarımı göstereyim. Şimdi buraya dikkatli bakarsanız ilk mermim direkt adama geliyor. Adamın omzu yukarı kaçıyor. Şöyle tekrardan gösterecek olursam. Bakın şimdi mermi aşağıdayken mermi değiyor. Adam yukarı kalkıyor. Diğer tarafa geçelim. Burada adamın silahına çok dikkat edin. Adamın silahı düz bakarken bir anda mermi yiyor kafasına, hareket edip tekrar iniyor aşağı ama hasar işlemedi. En büyük olayı size burada net gösterebilirim ki artık adamı delik deşik etmeme rağmen maalesef ki işlemiyor. Diğer videomuza geçelim. Buradan uzundan koşan adama vuruyorum. Adam sağa doğru karakterin yarısı hareket ediyor. Mermi hasar almış göz. Yani hasar aldı karakter ama maalesef ki Zula hasarı işlemedi. Bunu artık hitbox sorunu mu dersiniz, mermi sorunu mu dersiniz belli olmaz ama bir sorun var ortalıkta. Şimdi gelelim bu videoya. Bu videoda adam gördüğünüz üzere kafa hareketlerinden anlayabileceğiniz üzere ilk iki üç mermimi zaten yedi ama işlemedi. Sonradan attığım iki mermi işledi. Burada alt tünelden gelen adam vurdum, adam hareket ediyor. Maalesef ki gene oluyor. Burada kısadaki adamı ilk görüşte bir tane mermi atacağım. Bak adam eğildi ama maalesef ki ölmedi. Çünkü mermi işlemedi. <laughs> Yani hitbox sorunu kısacası böyle. Bu sorun düzelirse oyuna gelecek kitle de bayağı artar diye düşünüyorum. Geçelim bir sonraki yere. İkinci gelmesi gereken güncelleme ise Battle Royale. Rekabetin yarısı ve üçte biri kadar bir oyuncusu var diyebiliriz. Yani bu da yüksek bir oran. Size şöyle oyun içerisinde Battle Royale deneyimlerimi göstereyim. Bildiğiniz üzere ben çok fazla Battle Royale giren biri değilim. Rekabetçi giriyorum genelde. Çünkü orası daha temiz. Hitbox sorunları dışında daha temiz, daha iyi oynanıyor. Bir de bizimkiler e, Battle Royale oynadığı için bizim yaşlı tayfa dediğimiz tayfa. Ben de ilk Battle Royale'im buydu bu arada. Bunu zaten videoyu da atmıştım. Kanalda videosu da var. Battle Royale ile alakalı ilk videom. Burada işte paraşüt açılmadı filan, sonra açıldı. Suya attı beni. Havadan tekrar başlattı. Ve oyun çöktü. Oyuna tekrardan bağlandım. Burada da ben artık ölmüştüm. Bizim abi bir ve bir kaldı. Şurada adamla çatışıyorlar ama yani buna çatışmak denir mi? Tabii ki de iki taraf da birbirini pinkli şekilde görüyorlar. Ateş ediyorlar ama olmuyor. Gene internet bağlantı sorunu. Bu arada bu internet bağlantı sorunu rekabette yoktu. Onu hatırlatayım. Sadece Battle Royale'de vardı. Burada ilk kill'imi aldım. Kill sayacı bir. Şu an bir kill'deyiz. İkinci kill'imi alacağım şimdi. İkinci kill'i de bu arkadaşı öldürerek vurdum. Bizimkini kaldırmaya gidecektim ama o düştü. Ben üçüncü kill'i kovaladım. Şuradan baygın olan bir adamı aldım. üç kill oldu. Sayaç yukarıda. Ve biz birinci olacağız bu maçta. Şu an son adamı da ben vuracağım. dört kill ile maçı bitirmiş olmam gerekiyor. Şu an biz birinci olduk. Yani kendi oynadığımız yere oyun da bize birincilik verdi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Oyun bize X P Hiçbir şey vermedi. Ne Z P kazandık, ne H P, ne de X P. Yani birinci olduk ama bizi birinci olmuş olarak göstermedi. Sanki hiç oynamamış olarak gösterdi. Bu da Battle Royale'deki en büyük sorunlardan biri. Yeni başlayanlar ne yapıyor? İlk öncelikle Zula Pass almaya bakıyorlar. Çünkü Zula Pass üzerinden materyal, Z P ve silahları alabiliyorlar. Ama şöyle bir şey var. Yaklaşık üç sezondur Zula Pass sürekli aynı eşyalar geliyor. Sadece desen, ee, ondan sonra yeni gelen desteler, yeni gelen karakter varsa karakteri veriyor. Onun dışında başka hiçbir şey Zula Pass'ta yenilik vesaire yok. Benim bizim gibi hesapları full olan insanlar Zula Pass almıyor. Zaten ekranda da görmüş olduğunuz hesap benim kendi şahsi ana hesabım. Maalesef ki kendime Zula Pass almadım. Almıyorum da çünkü ihtiyacım yok. Zula Pass'a bir yenilik gelmesi gerekiyor. Neden? Çünkü her şey uçtu oyununda. Örnek veriyorum Z P'ye zam geldi. Zula altına zam geldi. Silahları alırken harcadığınız Z P'ye zam geldi ama Z-, e, Zula Pass'taki Z P oranları sürekli aynı. Materyaller zaten uçmuş durumda. Zula Pass'ta yirmi beş kobalt veriyor. Mesela yirmi beş kobalt yerine elli kobalt, yüz kobalt, iki yüz kobalt. Yani kobalt fiyatlarını yükseltin ya da Z P materyal verdiğiniz kutuları biraz daha yükseltin. Yani Zula Pass'ta bir değişiklik şart. Örnek veriyorum yüz otuz level sonken yüz otuz levelde bir cazibesi olması lazım. Rainlox geçenlerde demişti sınırsız silah vesaire gelebilir diye. Yani kullanılmayan kötü silahlardan ya da kötü tabancalardan sınırsız verilebilir. En azından insanlar cazip bulur Zula Pass'ı ve alır. Yani diyeceklerim bu kadar Zula Pass hakkında. Oyuna gelmesi gereken dördüncü büyük güncelleme veya koruma. Zula'ya D D O S atıldığı hakkında açıklamalar var. Bizde oyuncular tarafından. Muhtemelen de D D O S atılıyor. Çünkü sadece internet bağlantısı kopuyor ve bize oyundan atıyor, rekabetten atıyor. Tekrar bağlanamıyoruz. Bazen bağlanabiliyoruz. Şu an bu izlediğiniz benim bir ay önceki yayın kesitimden. Gördüğünüz üzere internet gitti. Biz burada yeni efsaneye kasmışız. Efsane iki idim. Zula'ya D D O S attıkları için beni oyundan atıyor. Tekrar da aldırmıyor. Ve usta doksan sekize düşüyorum ben burada. dört, dört oran yani dört elo düşüyoruz. Ben burada tabi desteği yazıp tekrardan alıyorum ama yeni oyuna dönenler için sıkıntı yaratabilecek büyük sorun diyebilirim. Burada farklı bir gün gene, e, kendi aramızda klanca eğlenelim dedik. Bazen yapıyoruz bunu. Herkes tek kendi aramıza giriyoruz ama maalesef ki Zula'nın D D O S koruması birazcık tırt çıkıyor ve gene de Zula'da saldırı oluyor. Gene burada kursağımız yarım kalıp oyundan çıkıyoruz. Bu farklı bir rekabet yayını. Ee, yani gene bir ay içerisindedir muhtemelen diye düşünüyorum. Burada internet yüzünden güp güzel, bence bayağı iyi geçecek bir maç tekrardan internet sorunu yüzünden pingten dolayı gidiyor. Tekrar desteği atıp oranımızı alıyoruz ama, e, yeni başlayanlar için büyük bir sorun diyebilirim. Adam eskiden oynuyordur Zula'yı, bırakmıştır. Şu an gelip böyle bir sorunla karşılaştığında ya ben niye oynuyorum kardeşim deyip alt F dörde koyup çıkabilir. Bu oyuncu kaybı. Hele ki şu dönemde oyuncu sayısının arttığı bir dönemde bunların acilen giderilmesi gerekiyor.
Kasa ve deste alanlar şu anda isyan bayraklarını neredeyse açmış bulunmakta. bin iki yüz tane Sahara kasası, iki bin altı yüz tane Sahara kasası ve bin dört yüz tane koleksiyoner kasasını canlı yayında TikTok ve YouTube'da açtım. Şu anda ekranda görüntülerini göreceksiniz zaten. Toplamda en yüksek çıkan şey bir milyon X P. Ee, beş altı bin kasadan sadece dört tane ya da beş tane sınırsız attı. Bir karambit, iki tane ikili bomba, çelik yelek filan attı. Toplamda beş tane olması gerekiyor. Ve ayrıyetten desteler de yeni gelen Lunar destesinden iki tane desen attı. O N X deste setinden de hiç desen atmadı. Full bize doğalgaz borusu attı. Muhtemelen deste ve kasaların oran sıfırlanması iki senedir yapılmıyor. Bu kasa ve deste alanlar için gerçekten artık pişmanlığa dönüyorlar ve oyunun bir gelir kaynağında azalma söz konusu olmak üzere acilen düzenleme gelmesi gerekiyor. Şimdi ise gelelim silahlara artı basmaya, artı yedi basmaya. Yeni başlayanlar için zulüm olan artı basma seçeneklerini şöyle kısaca bir göstereyim size. Ben de metaların hepsi artı yedi olduğu için oradan örnek vermeyeceğim. En yakın metalara F N F L Pro'muz var. F N F L Pro'muzun on dört bin demir istiyor. Düşüyor iki bin dokuz yüze, düşüyor bin sekiz yüz elli, yükseliyor iki bine. Şimdi burada bir oransızlık var. Nasıl bir oransızlık var? Örnek veriyorum, adam yeni başladı. Kobalt'ı ben yaklaşık kaç senedir oynadığım halde biriktirememişim. bin sekiz yüz, bin dört yüzde hatta. Ben kaç senedir oynadığım halde biriktirememişim. bin dört yüz kobaltım zar zor var. Yeni başlayan adam bunu biriktirip nasıl artı bassın? Bir de artı tek de geçmiyor. Ee, şu kobaltlara acilen levellere gelen kısalması, artı basmalara gelmesi gerekiyor. Özellikle kobalt üzerinde bir kısalma gelmesi gerekiyor. Baba niye? Şimdi işte size bahsettiğim olay bu. Yeni gelen muhtemelen A U K M P T'de bunun gibidir. bin dokuz yüz seksen istiyorsun. Şimdi buna yeni başlayan biri kastı kastı bastı geçmedi. Yandı. Bir daha kasmak zulüm. Biz bile toplayamıyoruz. Şimdi size şey göstereceğim. Markette bulunan en yüksek materyal paketlerinden kaç demir, kaç kobalt ve kaç titanyum çıktığının oranlı mantığını göstereceğim ki ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. O yüzden acilen materyal artı basmasına bir kısalma gelmesi gerekiyor ve kobaltta. Oyundaki en yüksek materyal paketini açıyorum. Gördüğünüz gibi kobalt iki yüz yirmi beş veriyor. Neredeyse titanyumun üçte birini. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın.